Zeynep Aktaş. 15 Nisan 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı: Yükselen altının fiyatı, parlayan yatırım fonları. Piyasalarda jeopolitik tansiyon bazen azalma gösterse de yüksek volümle devam ediyor. Buna ilave olarak enflasyona yönelik beklentiler artınca rota altından yana çevrilirken fiyattaki yukarı yönlü hareketin sürmesine imkan veriyor. Bu durum, altına dayalı yatırım fonları da olumlu yönde etkiliyor. Neo Portföy Altın Fonu yıllık %86.42 ile getiri sıralamasında ilk sırada geliyor. Altın fonları, özellikle portföyde güvenli liman arayanlar için tercihlerin ilk sırasında gelmeye devam ediyor. Katılım fonlarının önemli enstrümanlarından olan altındaki yükseliş, bu fonların da yükselişine önemli bir katkı sunuyor. Ziraat Portföy Altın Katılım Fonu %65 getiriyle listenin başında geliyor. Albaraka ve Nurol'un altın katılım fonları da %64 seviyesini aşan diğer iki fon. Söz konusu fonlar, faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için güçlü alternatif sunarken yıllık getirilerdeki artış, beraberinde katılım bazlı fonlara olan ilgiyi daha da güçlendiriyor. Teknolojide ağırlık Aselsan'da. Teknoloji sektöründe ilk 5 şirketin toplam büyüklüğü 628 milyar Türk lirası olurken, bunun %86.80'lik kısmı tek başına Aselsan'a ait bulunuyor. Hisse özellikle Ekim'den bu yana güçlü bir ivme yakalarken şirketin değeri de artıyor. Değerlendirme ve strateji. Altın fonları yatırımcısına güven veriyor. Borsada teknoloji tarafında ise güvenli liman olarak Aselsan'ın tercih edildiği gözleniyor. Belli dönemlerde portföylerin ağırlıklı kısımları belli enstrümanlarda olsa da, uzun vadede fırsatları kaçırmamak adına çeşitlendirme stratejisi göz ardı edilmemeli. Zeynep Aktaş'ın Yükselen Altının Fiyatı, Parlayan Yatırım Fonları yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.